Cindy Sherman 1977-1980 arasında 69 siyah beyaz fotoğraftan oluşan bir seri oluşturdu. Görünürlük varoluşunun çok önemli bir parçası olmaya başladı. Pop kültürü düşünün, 1985'te İsveçli bir pop grubu vardı. Belki hatırlıyorsunuz. Aha. Onların bir şarkısı vardı. Neydi? The Sun Always Shines on TV. Yani televizyonda güneş her zaman parlıyor. Cindy Sherman, medya, sinema, Hollywood, glamour, celebrities, oradaki dünya, ekrandaki görüntü ve kimlik meselesi üzerinde duruyor. Untitled Film Still Number 21, orada ne görüyoruz? Ortada modern, kentli bir kadın. Merhabalar. Bugün Cindy Sherman'ın bir eserini sizinle paylaşmak istiyorum. Cindy Sherman 1977-1980 arasında 69 siyah beyaz fotoğraftan oluşan bir seri oluşturdu. Serinin ismi Untitled Film Stills. Bizim konuşacağımız eser 1978'den Untitled Film Still 21, yani number 21. Ve oradaki seride aslında Cindy Sherman bir tarafta kimlik meselesini tartışıyor. Aynı zamanda kimlik ve kitlesel medya, televizyon, sinemadaki ilişkisini onu aslında bizimle paylaşıyor. Günümüzde bu eseri Museum of Modern Art, New York'taki önemli müzede bulabilirsiniz. Bugün özel ve kamusal hayatımızda birden fazla persona, avatar ve alter ego ile yaşadığımız için kimlikleri nasıl inşa ettiğimiz ve nasıl sunduğumuz aslında hiçbir zaman olmadığı kadar önemli olmaya başladı. Özellikle günümüzdeki sosyal medyanın baskısından dolayı yavaş yavaş şöyle bir fikir ortaya çıkıyor. Görünürlük varoluşunun çok önemli bir parçası olmaya başladı. Bu ne demek? Eskiden mesela Descartes adlı bir felsefecimiz var ya, cogito ergo sum, düşünüyorum o zaman varım. Günümüzde birazcık şöyle düşünüyorum bazen, paylaşıyorum o zaman varım ya da paylaşıyorum o zaman olmuş. Dolayısıyla bu sosyal medyalarda ya da genel olarak medyalarda biz kendimizi nasıl gösterdiğimizi, biz nasıl göründüğümüzü, bu artık çok önemli bir mesele oldu. Ve genellikle ekran üzerindeki imaj ya da ekran üzerindeki örneğin Marcus Graf sanki gerçek hayatında da öyle birisidir. Fakat unutmayalım, birinci gerçek ve ikinci gerçek ve onlar arasında çok büyük farklılıklar olabilir. 1970'lerin sonunda aslında Cindy Sherman çoktan aslında buradaki medya ve kimlik inşası ve onun arasındaki Sıkıntılı ilişkisini incelemeye başladı ve eski statik bir kimlik tanımının yerinde aslında daha dinamik ve sürekli değişken bir kimlik anlayışı bizimle paylaşıyor. Artı tabii ki çok yenilikçi bir fotoğraf kullanımı onun külliyatında bulabiliriz. Çünkü düşünün, yani günümüzde aslında bu dijital dünyamızda ya da işte metaverse ya da sanal gerçek dünyamızda artık herkesin işte bir tane işte account, bir tane hesabı olabilir ve orada aslında hayatımızı ya da işlerimizi, arkadaşlarımızı paylaşıyoruz. Bu yüzden telepresence dediğimiz, yani bu sanal dünyada olduğumuz görüntüler ve işte oradaki varlık aslında gerçek hayatındaki varlık kadar önemli olmaya başladı. Ve dolayısıyla görsel kültür içerisinde artık bu kadar önemli olmaya başladı ki eğer ben o ortamda görünmüyorsam o zaman sanki önemsiz olurum ya da arkadan işte arkada kalıyorum ya da işte belki var olmuyorum yani. Bu yüzden artık yani like'ları, share'ları, postları, işte repostları, yani bu tip bir dünyada aslında biz kendi görüntülerimizi, kendi hayatımızı evet paylaşıyoruz ama güzelleştiriyoruz, idealize ediyoruz. Ve aslında bizim alanımızda sanat ve kültürde iki tane gerçeklik var. Reality and screen reality. Yani yaşadığımız doğal gerçeklik ve ekran üzerindeki gerçeklik. Ve o gerçek, yani bu ekran gerçekliğinde aslında biz hepimiz aktör olmaya başladık. Sadece aktör değil, hem aktör hem yönetici, hem tasarımcı, hem sanatçı, hem yaratıcı. Biz orada avatarları, alternatif kimlikleri, personaları, alter egoları yaratıyoruz ve aslında ekranlarda bir oyun oynuyoruz. İdealize edilmiş olan bir oyun gösteriyoruz. Çünkü kimse çirkin fotoğrafları, hayatın çirkin karamsar alanları paylaşmak istemez. İlginç bir şekilde 16. yüzyılda bizim William Shakespeare var ya, o dönemde çoktan şey demişti: "The whole world is a stage." Bütün dünya bir sahne ve biz hepimiz bu sahnede bir oyunun parçasıyız. Evet, günümüzde baktığımızda biz bir oyun değil, biz sayısız oyunlarında, sayısız ekranlarda, sayısız kimliklerde oynuyoruz. Bu yüzden artık bu Baudrillard'ın getirdiği hiperrealizm ve simülasyon kavramı, biz artık bunu tamamen yaşıyoruz. Bu aslında doğal, tuhaf bir gerçek oldu. Ne zaman başladı? Aslında sanat ve kültüre baktığımızda 1960'larda Andy Warhol ve diğer pop sanatçıları bu medya gerçekliği, işte tüketim, pop kültürü, gençlik kültürünün gelişmesini onun üzerine çalışıyorlar ve bu kültür devrim bizimle paylaşıyorlar. 80'lerde Jeff Koons kitsch kültür, kitsch tüketim sanat ve onun ilişkisi üzerine çalışıyorlar. Pop kültürü düşünün, 1985'te İsveçli bir pop grubu vardı. Belki hatırlıyorsunuz. Aha. Onların bir şarkısı vardı. Neydi?
The sun always shines on TV. Yani televizyonda güneş her zaman parlıyor. Ne demek bu? Televizyondaki dünya her zaman parlak, her zaman pırıltılı, her zaman olumlu. Günümüze baktığımız sosyal medyalarda ve sosyal medya dünyamızda birazcık öyle bir durum söz konusu. Bu yüzden artık biz hepimiz nasıl göründüğümüzü, bu ekranda nasıl var olduğumuzu bunu çok net bir şekilde tasarlıyoruz, değiştiriyoruz. Bundan dolayı tabii ki kimlik inşası, kimlik konstrüksiyonları değişmeye başlıyordu. Eskiden bir tane kimliğin vardı yani. Bu kimlik çok da fazla değişmezdi. Günümüzde sabahtan akşama kadar sayısız kimlik rolleri üstleniyorsun. Ekranlarda farklı bir kimlik ortaya çıkartıyorsun. Dolayısıyla eskiden yani modern çağda bile daha statik bir kimlik anlayışı varken postmodern ya da çağdaş dünyamızda artık fluid, liquid, akıcı, holistik, çoğulcu bir kimlik anlayışı var. Biz kimliklerimizi istediğimiz gibi inşa edebiliriz, değiştirebiliriz, yok edebiliriz ya da bambaşka bir hale getirebiliriz. Bu yüzden artık günümüzde hakiki olmak, hakikat, doğru bir varoluşluk, kimlik, benlik, tek taraflı, tekil gibi olmak mümkün değil. Belki de gerek yok. Biz sürekli farklı avatarları tasarlıyoruz, personaları tasarlıyoruz ve bu hayat dediğimiz online game içinde biz bunu istediğimiz kadar kullanıyoruz. Cindy Sherman aslında bu gelişim 1970'lerde öngördü. Hatırlıyor musun? Andy Warhol 60'larda şey dedi, ileride herkes 15 dakika ünlü olacak. Cindy Sherman artık yani o dönemdeki postmodern dünyanın yeni dinamik kimlik anlayışı resimleri, fotoğraflarda kullanmaya başlıyor. Çünkü postmodernizm 1970'lerin sonunda aslında statik bir dünyadan holistik, çoğulcu, eklektik, heterojen bir dünya anlayışı bizimle paylaşıyor ve bu sıfatlar hepsi aslında kimlik üzerinde koyabilirsin. Aynı zamanda tabii ki Cindy Sherman medya, sinema, Hollywood, glamour, celebrities, oradaki dünya, ekrandaki görüntü ve kimlik meselesi üzerinde duruyor. Onu sorguluyor. Aynı zamanda feminist bir bakış açısı da bulabilirsin. Çünkü genellikle erkek yönetmenlerinin kadın imajları ekranlarda görebilirdin. 1954'te doğumlu, Glen Ridge, New Jersey'de doğdu Cindy Sherman. İlk olarak resim, yani pentür okumaya karar verdi Buffalo State College'da. Fakat sonra resimden fotoğrafa kayıyor. Ve fotoğraf alanında günümüzde çağdaş fotoğraf sanatının en önemli, önde ve ünlü önemli sanatçılardan birisi. Genellikle külliyatına baktığında aslında şey görüyorsunuz, genellikle otoportreleri görebilirsin. Yani Cindy Sherman görebilirsin. Fakat Cindy Sherman orada hiçbir zaman kendisi göstermiyor. Her zaman farklı bağlamlarda, rollerde ve farklı Hayal ettiği, tasarladığı karakterleri görebilirsin. Bu yüzden bu bir otoportre mi, başka bir şey mi? Onu biraz sonra ayrıntılı olarak tartışabiliriz. Ama sonuç olarak bütün fotoğrafları hep Cindy Sherman görebilirsin. Untitled Film Stills adlı serisinde de genellikle Hollywood sineması, B-movie, 1950'lerdeki, 60'lardaki film estetiği görebilirsin. Ve 69 farklı fotoğraf Cindy Sherman sürekli farklı kadın rolleri üstleniyor. Yani housewife, işte çalışan modern kadın, işte vamp, bekleyen kadın, işte çiftlikte olan kadın, farklı farklı kadın rolleri görebilirsin. Ama bu kadar roller olmasına rağmen hiçbir rolde hakiki bir rol olmadığını düşünüyoruz. Ya da en azından hissediyoruz çünkü bir tuhaflık var. Genellikle farklı mekanları kullanıyor. Dış mekan, iç mekan, bazen sokaklarda, bazen bahçelerde, bazen işte salonlarda görebilirsin. Ve bu kadınları, yani bu avatarları, bu figürleri her zaman tek başına duruyor. Ve bundan dolayı biz çok net bir şekilde onun üzerinde yoğunlaşabiliriz. Tek oradaki figür ile ilgilenebiliriz. Çoğu zaman da gizemli figürleri, başlıkları da vermiyor. Bu yüzden herhangi bir yardım da vermiyor. Bu yüzden biz seyirci olarak her zaman bu figürü kim olduğunu, nereye baktığını, nasıl yaşadığını çözmeye çalışıyoruz. Aslında bu görüntü, bu avatar çözmeye çalışıyoruz. Bizim tartıştığımız Untitled Film Still Number 21, orada ne görüyoruz? Ortada modern kentli bir kadın. Modern ve kentli olmasını hem işte arka taraftaki gökdelenleri hem de işte oradaki kıyafetlerden çok net bir şekilde görebiliriz. Nereye bakıyor belli değil, bizim üstümüzden bakıyor. Bizim bakış açımız biraz aşağıdan yukarı bakıyoruz. Bu yüzden bizim görmediğimiz bir yere doğru bakıyor. Bu yüzden bizi bakmadığından dolayı biz onu birazcık daha net bir şekilde, rahat bir şekilde, voyeuristik bir şekilde belki inceleyebiliriz. Untitled Film Stills 21 orada aslında ilk olarak şey belki düşünebilirsiniz. Bu bir otoportre fakat hakiki bir otoportre değil. Oradaki hakikat Cindy Sherman'ın personası, kimliği değil. Aslında orada batılı film tarihini, sinematografik gerçeklikten olan bir karakter canlandırıyor. Bu yüzden gerçek değil, ekran gerçeği diyebiliriz. Biz günümüzde bu çoğulcu kimlik meselesi özel hayatımızda, profesyonel hayatımızda birinci gerçek ve ikinci gerçekte yaşıyoruz. Aynı zamanda tabii ki şöyle bir son sorusu ortaya çıkıyor. Cindy Sherman işte 70'lerin sonunda bu seriyle ortaya çıkıyor. Ünlü ve önemli olmaya başlıyor.
Günümüze kadar devam ediyor ve hala dünyanın en çok satan müzayedelerde en çok satan 100 sanatçı arasında 25. pozisyonda ve ilk kadın sanatçı o listede. Bu yüzden ünlü, önemli bir sanatçı. Ve hala sürekli aslında kendi imajı, kendi figürünü o eserlere kullanıyor. Bu yüzden yüzlerce fotoğraf var Cindy Sherman'ın. Fakat aslında hiçbir eserde Cindy Sherman yok. Cindy Sherman kim olduğunu bilemiyorum. Yalan dünya dediğimiz mesele, simülasyon olan hiperrealizm dediğimiz mesele aslında Cindy Sherman'ın çalışmaları bundan dolayı aslında görebiliriz. Ve sonunda aslında biz kendimizi sorgulayabiliriz. Biz hangi kimlikleri yaratıyoruz, hangi kimlikleri paylaşıyoruz? Öbür tarafta bir kişinin kimliğini gördüğümde hakiki mi, değil mi, hangi hakikatine bağlı bunu sorgulayabiliriz. Ve sonunda aslında kimlik günümüzde ne kadar geçici, ne kadar göreceli olduğunu belki görebiliriz. Bir tarafta bu belki kaygı verici bir şey olabilir ama öbür tarafta bence çok özgür verici bir hareket. Çünkü bu ne demek? Ben istediğim yerde, istediğim zamanda, istediğim kimlik, persona yaratabilirim.